Osmanlı sarayında hediyeleşme sadece bir nezaket geleneği değil, aynı zamanda siyasi mesajlar taşıyan bir diplomasi aracıydı. Ancak bazı hediyeler gerçekten şaşkınlık vericiydi. İşte Osmanlı tarihindeki en ilginç hediyeleşme olaylarından bazıları. Venedik ve Mısır'dan Osmanlı padişahlarına hediye olarak aslan, kaplan, zürafa ve fil gibi egzotik hayvanlar gönderilirdi. 2. İnci. Mahmud'a gelen bir fil, sarayın bahçesinde uzun süre bakılmıştı. Bazı sadrazamlar, padişaha sadakatlerini kanıtlamak için kendilerine sunulan ve içinde zehir olup olmadığı bilinmeyen bir kadehten içmek zorunda kalmışlardı. Cesaretlerini sınayan bu hediye gerçek anlamda ölümcül bir testti. Dostane ilişkileri pekiştirmek için değerli taşlarla süslenmiş sarıklar ve Osmanlı işlemeleriyle kaplı miğferler padişahlara sunulurdu. Hatta Yavuz Sultan Selim'e İran'dan gelen bir zırh, üzerinde Farsça dualarla süslenmişti. Hindistan hükümdarları Osmanlı'ya bağlılık göstermek için saraya devasa filler göndermişti. Bu fillerin İstanbul sokaklarında dolaştırılması Osmanlı'nın gücünü halk arasında daha da pekiştirirdi. Bazı isyanları bastıran paşalar, öldürülen isyancı liderlerinin kanlı gömleklerini padişaha sunarak zaferlerini tescillendirirdi. 4. Murad'ın isyancıların kelleleriyle birlikte bu tür hediyeleri kabul ettiği bilinir. Osmanlı'da hediyeler sadece zarif ve estetik objelerden ibaret değildi. Bazen hayat ve ölüm arasındaki ince çizgiyi temsil ediyordu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.